Oh.
Efendim artık resmimizi görebiliriz. Aç bakalım İbrikçi.
Aç birader. Vatandaş görsün kellesini.
Aa. Bu ne kız, canlı gibi vallahi.
Helal olsun sana birader.
Teşekkür ederim efendim.
10 numara şerefsizim. Yavruyu da oturtmuşsun vatandaşın kucağına. Buyurun.
Aa, aman Yavuz Bey, ne acelesi var?
Var birader. Vatandaş yolunu bulacak.
Sağ olun.
Kız aferin, burnumun şurasını da düzeltmişsin.
Bırak şimdi burnunu, kaval kemiğini. Vatandaş aynen döktürmüş burada.
Kız biraz bahşiş ver bari adama. Ne biçim katilsin sen?
Verelim. Al şunu birader. Örtün ödenekten sok cebine.
Aman Yavuz Bey lütfen.
Al kız al, sok cebine, ben veriyorum.
Sok birader. Hakkın o senin.
Sıtkıcığım al al. Ben kapıya bakarım. Yavuz Beyleri kırma.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Burada mı canım abicim?
Buradalar, buyurun, iyi akşamlar.
Gel birader. Hayrola?
Yaramaz bir şey yok canım abicim. Prensi getirdim. Tak huysuzlandı da biraz. Özledi herhalde.
Burada da mı buldun lan bizi got got got? Aman.
Hor görme yavruyu ablacığım. Özlemiş babasını.
Oo, bu ne böyle canım abicim? Şahane olmuş. Tak elinize sağlık vallahi birader.
Çok teşekkür ederim.
Döktürdü birader, döktürdü.
Aynen canım abicim. Yani elimi uzatsam tutacakmış gibi vallahi ya tak.
Tamam birader.
Şampanya Sedat Bey.
Sağ olun efendim, içelim. Bu resmi içilir canım abicim.
İçilir birader.
Şengül Hanım sağlığınıza.
Çiz.
Afiyet olsun efendim.
Hah bu ya Halis ya da Cemil Bey Cenap abi.
Ha? Çekemem şimdi kimseyi.
Ya. Siz keyfinize bakın, ben bakarım.
Cenap amcacığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bak delikanlı, yine Cemil Bey'i peşine taktıysan çekerim kulaklarını, haberin olsun.
Hemen kapat kapıyı Cenap amca, peşimde.
Eyvah eyvah.
Halis, annen seni arıyor Halis.
Bana ne? Gelme peşimden. Ben annemden izin aldım.
Annemden izin aldım diyor Cemilciğim. Ha.
Yalan söylüyor. Şimdi konuştum annesiyle. Gel buraya.
Gelmiyorum, bana ne?
Gelmiyor Cemilciğim, görüyorsun canımın içi. Aa, hadi gel sen.
Aa, ben de bekliyorum o zaman.
Utanmaz.
Peki otur bakalım.
Başladınız mı içmeye?
Başladık sayın abim. Buyur, vatandaş götürüyor.
Oo, hem de şampanya. Sevim ararsa buraya gelmedim, haberiniz olsun.
Baş üstüne.
Amcacığım bana da bir kola verirseniz içerim öyle tatlı tatlı.
Baş üstüne verelim de. Bak lafa karışırsan öyle göğsü memeli filan tutarım kulağından atarım dışarı.
Hoş geldin koçum.
Hoş bulduk katil bey amcacığım. Eser ablacığım çok güzel olmuşsun. Resmin de çok güzel. Fıstık gibi maşallah.
Asılma kız manyak. İç kolanı işte.
Sen de iç şampanyanı öyle köpüklü köpüklü. Oh.